Hoş geldin Hikmet.
Hoş bulduk. Ben şunları içeri koyup geliyorum hemen.
Dur la ben de geliyorum. Depodan mal çıkartacağız.
Çıkartalım abi.
Şunları taşıyalım, sen de yerleştir hemen. Ne bakıyorsun lan? Tutsana ucundan. Sağlam tut ha. Geçen sefer gibi olmasın.
Tam sırası lan. Tam sırası. Asım abi.
Ne var lan?
Abi ben sana bir şey soracağım.
Sor bakalım ne soracaksın?
Abi benim bir derdim var da. Şöyle akşam dükkanı kapattıktan sonra otursak karşılıklı, konuşsak.
Ne derdiymiş lan o? Ne derdi lan?
Abi onu da akşam böyle iki kadeh yuvarlarken konuşalım ha?
Ha, şimdi anladı.
Neyi?
Kız meselesi mi lan?
Ha, kız meselesi abi.
Ulan ben biliyordum ha.
Neyi biliyordun?
E oğlum sende bir kız mevzusu olduğunu. Hatta geçen Esra ablana da dedim. Bak dedim bu çocuk dedim kesin aşık. Aklı bir karış havada.
Öyle mi dedin?
Utanma lan. Biz de geçtik o yollardan biliriz. Neyse hadi akşam konuşuruz rakı içerken. Tut la hadi hadi tut. Hadi. Hemen gevşeme. Sağlam tut ha.